Karşılamaya tenezzül etmemiş.
Pes yani. Sinan ben gelip sizi alırım merak etmeyin dediğinde oğlum ne gerek var biz kendimiz geliriz diyen kimdi Peyker Hanım?
Sen sus bakayım. Öyle denir, adettendir. Ama böyle yapılmaz, adet değil.
Efsun. Çok özür dilerim. Çok bekletmedim umarım. Hoş geldiniz.
Niye zahmet ettin yavrum, zahmet etmeseydin.
Estağfurullah. Ben yardım edeyim size. Mustafa bagajdaki her şeyi alacağız.
Bizi buraya neden sürükledikleri belli. Görmemiş işte. Ne olacak?
Aklınca bizi bunlar da etkileyecek.
Ay neyse ki sizde etkilenecek göz yok. Ay adamı çiğ çiğ yersiniz yemin ederim.
Biz geldik.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Gel.
Merhabalar.
Hoş geldin şekerim.
Baba sen böyle gel.
Evladım iskemle getirdim.
Sanki bizimkiler kaynaştı gibi ha?
Bir şey içer misin?
Yok içmem.
Emin misin?
Teşekkür ederim. Sinan baştan söyleyeyim şimdi bizimkiler.
Biliyorum. Baştan buraya gelmeye karşıydın zaten. Malum sizinkiler falan filan. Merak etme. Cavide Hanım sizinkilerden geri kalır yanı yok. Zor maç.
Çocuğun ailesini sev, koru.
Kötü konuşursan bu sana yolsu elektrik olarak geri döner.
Efsun?
Ay daldım kusura bakma. Hayır bence onlar çok tatlı yaşlı biraz inatçı insanlar.
Babaannem. Bence erken konuşma.
Ben sevdim Cavide Hanım'ı. Yalandan kim ölmüş? Ha?
14 yıllık arkadaşız. Bizimkilerin tanışmamış olması zaten tuhaf değil mi sence?
Pardon? 14 yıllık arkadaş derken kalktık anasının örekesi Taraklı'ya geldik senin için. Yani tesadüf değil bu. Hayır şimdi bir saniye. Yani bir takım saçmalıklar etmiş olabilirim, aptallıklar etmiş olabilirim kabul ediyorum. Özür diledim senden. Bu da yetmezmiş gibi bunu özrümü evlilik teklifiyle taçlandırdım. Gelme üstüme! Peki sen ne yaptın? Senin yaptığına ne demeli? Hastanede öptün sen beni be. El kol yapma bana. El kol yapma. Kendine gel. Adamın asabını bozma. Öptü lan işte öptü. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Oyalama. 14 yıl sonra karşıma geçmiş karşılaşsa diyemezsin. Diyemezsin. Ayırırım ha. Seviyorsan seviyorum de. Zamanımı harcama. Ümüğünü sıkarım ha. Ümüğünü sıkarım ha. Kendine gel. Şekil yapma. Gop çocuğuyuz biz. Defol yürü. Lolo. Lolo. Yürü git. Yürü. Tabii ki böyle bir şey demedim.
14 yıllık arkadaşız. Bizimkilerin tanışmamış olması zaten tuhaf değil mi sence?
Evet karşılaşmaları güzel oldu bence de.